Şimdi pas. Caner orta pozisyonu. Yerden gol! Macaristan'da golümüzü bulduk Mevlüt'le. Budapeşte'de de attık golümüzü. Mevlüt'ün golü. Bu golü artık bekliyorduk. yirmi ikinci dakika. Taraftarlar ayakta. yirmi üçüncü dakikaya doğru gidiyoruz. Golü yaşıyoruz. Budapeşte'de Mevlüt golü atıyor. Mevlüt'ün golü. Caner soldan gol pasını veriyor. Mevlüt golü attı. Caner asist. Mevlüt gol. Macaristan sıfır, Türkiye bir. Bize gereken gol. Mehmet Ekici, Caner ve Mevlüt. Koman. Koman Volkan'dan sıkıyor, gol. Szalai. Macarlar beraberlik golünü attı. Szalai. Vladimir Koman'la gelişen atak. Volkan'ın hamlesi. Sekiyor. Szalai'nin teması yok. Koman. Egemen. Haymal. İkili baskı. Haymal topu aldı. Sola bıraktı. Kale boş. Kale boş. Macarlar gol attı. Szalai. ellinci dakika. Üzüldüğümüz dakika. Szalai. Macaristan iki bir önde. Varga. Vansak. Koşmar. Varga. Haynal. Maçın hakemi penaltıyı verdi. Sarı kart. Amit. Penaltı.
Vladimir Koman müdafaamızın bütün dengesini alt üst etti. Zoltan Gera topun başında. elli yedinci dakika. Zoltan Gera. üç bir yenik durumdayız Budapeşte'de.